Ve şu anda geldiğimiz süreçte kanun hükmünde kararnamelerin neredeyse anayasa maddeleriyle çeliştiği ve bunun üzerinde bir görev aldığı düzenle karşı karşıya kaldık. Ve herkes şunu biliyor ki Türkiye'de acaba biz gerçekten bir hukuk devleti görünümünde miyiz? Türkiye'de adalet hangi şekilde işliyor? Temel hak ve özgürlükler, anayasal özgürlükler ne kadar kullanılabiliyor? Bu tartışılır hale geldi. Az önce Sayın Kepekçi'nin de söylediği gibi bugünkü iktidarın yapmak isteyip de yapamadığı hiçbir şey yok. Yani şunu söyleyemezler bize. Efendim anayasanın işte orada 194 madde vardı. Biz şu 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 maddelerini şu anki yapmak istediğimiz işlere engel görüyoruz. Bunu söylesinler. Yani bugün ülkede ekonomiyi düzeltmek için, sosyal refahı artırmak için, ülkenin ilerlemesi için.